Şirinköy, Şirinköy, gel katıl sen de. Neşe dolu anlar, dostluk her yerde. Kirpi, Bilge, Tavşan, Rafi, eğlence başlıyor. Şirinköy'de mutluluk hep taşıyor. Hadi masal zamanı.
Şirinköy'de güneşli bir gündü. Tavşan Rafi, Kirpi Bilge ve Sincap Fındık köyün çimenlerinde oyun oynuyordu. O sırada Fındık uzakta eski bir kulübe gördü.
Arkadaşlar, şu kulübeye bakın. Hadi gidip bakalım.
Ama o kulübe çok eski görünüyor Fındık. Ya tehlikeliyse?
Fındık, bence buraya yakın oynayalım. O kulübe güvenli olmayabilir. Oraya gitmek ateşle oynamak gibi olur.
Merak ediyorum. Bir şey olmaz. Sadece biraz bakacağım.
Fındık kulübeye doğru koşmaya başladı. Rafi ve Bilge arkasından seslendi ama Fındık durmadı. Fındık kulübeye yaklaştı. Kapı gıcırdayarak açıldı. İçeri bir adım attı ama...
Ah, yardım edin, zemin kırılıyor.
Fındık'ın ayağı çürük tahtaya bastı ve ayağı delikten içeri düştü.
Fındık, iyi misin? Merak etme, seni kurtaracağız.
Sakin ol Fındık. Şimdi bir plan yapalım.
İşte bu ipi tut Fındık. Sıkı sıkı tut.
Tamam, tutuyorum. Çıkmama yardım edin.
Rafi ve Bilge birlikte ipi çekti. Fındık sonunda kurtuldu. Çok korkmuştu ama arkadaşlarının yardımıyla güvendeydi.
Fındık, gördün mü? Tehlikeli yerlere gitmek kötü sonuçlar doğurabilir. Ateşle oynamak iyi bir fikir değil.
Haklısınız. Bir daha sizi dinlemeden böyle bir şey yapmayacağım. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Hadi şimdi güvenli bir yerde oyun oynayalım.
Üç arkadaş güvenli bir yere gidip oynamaya devam ettiler. Fındık artık daha dikkatli bir sincap olmuştu. Tehlikeli yerlerden uzak durmalı ve arkadaşlarımızı dinlemeliyiz. Çünkü güvenli olmak en önemlisidir. Hikayemizi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.